Bir adam, kahramanım Kemal, Füsun'a öyle bir aşık oluyor ki aşkının acısını yatıştırmak için kendisine Füsun'u, aşık olduğu kadını hatırlatan bütün eşyaları toplamaya başlıyor. Masumiyet Müzesi hem bir aşk romanı hem de gerçek bir müze. Ben aslında romanı ve müzeyi aynı anda düşündüm. Ta bundan 25 sene evvel, 25 yıllık bir hayal, proje, 25 yıldır bu müze ile meşgulüm. Roman 2008'de çıktı, müze 2012'de açıldı. Aslında romanın çıktığı gün müzeyi açmak istiyordum ve romanda müzenin sanki bir çeşit resimsiz kataloğu olacaktı. Müzede bir adam o kadar çok aşık olur ki bir kadına ve aşkı da sonunda mutlu bir seyir izleme, sonunda bir ayrılık ve acı ve beklemek gibi büyük aşk acısı vardır. Onun bütün eşyalarını biriktirmeye başlar. Bu eşyalar aşklarının mutlu yıllarını, mutlu zamanlarını hatırlatır. Müzenin nasıl yapıldığı, neden bu eşyaların, neden Füsun'un sigaralarını, neden Füsun'un çocukluk oyuncaklarını, neden Füsun'un fotoğraflarını, neden tıraşçı berberdeki eşyaları, neden ne bileyim Nişantaşı'ndaki Füsun'u ona hatırlatan eşyaları topladığını bize roman anlatır. Çünkü eşyaların bir teselli gücü vardır. Bu bağlamda Masumiyet Müzesi İstanbul'un için alçak gönüllü bir şehir müzesidir. 1930'dan 2000'e kadar 70 yılda bu şehirde yaşayan insanların kullandığı telefonlar, otobüs biletleri, sinema biletleri, kimlik kartları, fotoğraflar, yedikleri eşyalar, şekerlikler, aynalar, saatler, günlük hayatımızda kullanıp bir kenara atıverdiğimiz değeri olmayan eşyaları bu müzede bir hikaye ile birleştirerek sergiledim. Belki de övünerek söyleyebilirim ki değersiz eşyalardan yapılmış özel bir yerdir burada. Değersiz eşyaları vitrinlere koydum. Dikkat etmediğimiz şeyleri, çünkü bu değersiz dediğimiz günlük eşyalar kahramanım Kemal'e aşık olduğu ve bir türlü ulaşamadığı sevgilisi Füsun'u hatırlatıyordu. Önce romanı yazdım, aa çok satıyorum bir de müzesini yapayım demedim. Romanı okursanız müzeyi zaten romanın kahramanı yapıyor ve düşünüyor. Adam o kadar aşık oluyor ki sevgilisinin her şeyini biriktiriyor. Sonra onları da romanda anlattığı gibi bir müzede sergilemek istiyor.
Ben 25 yıl önce bu romanı ve müzeyi aynı anda düşündüm ve romanı yazabilmek için eşyaları toplamaya başladım. Bir yandan da topladığım eşyaları ayrıca bir müzede sergileyecektim. Hem romanı yazıyordum, hem bu eşyaların nasıl vitrinlerde, bazı bölümlerde sergileneceğini kuruyordum. Hem bütün bu proje diyelim, 20 yıl önce bu içinde bulunduğumuz bina bir yıkıntı binaydı. Burayı aldım mimarlarla, tasarımcılarla, kendim de sanatçı olduğum için ya da kendimi sanatçı sandığım için kendim de çalıştım. Burada pek çok kendi fotoğraflarım, Ara Güler'in fotoğrafları, başka sanatçıların işleri, daha çok da benim işlerim vardır. Ya da benim işlerimi pek çok sanatçıyla birlikte oturduğu ev olarak yeniden hayal ettim burayı ve o ailenin eşyalarını, çünkü Füsun bu ailenin, aşık olunan kız Füsun bu ailenin çocuğuydu ve onları burada sergiledim. Masumiyet Müzesi aynı zamanda bir kent müzesidir de. Kent müzeleri önemlidir çünkü yaşadığımız şehrin, yaşadığımız yerin bilincini verir bize. Yalnızca bu bilinç geçmişi tanımaktan çok ait olmanın güzel bir şey olduğunu, İstanbullu kimliğinin önemli bir şey olduğunu, İstanbul'u seversiniz, yere en basitinden yere pislik atmazsınız, evinizin önünü temizlersiniz, kaçak inşaat yapanlara rahatsız olursunuz, şehrin eski binalarını, güzelliğini, kendi iç sesini, şiirini keşfedersiniz. Her şehrin kendine özgü kokuları, sesleri, renkleri, ışığı, havası, iklimi, kültürü vardır. Masumiyet Müzesi İstanbul'un son yüzyıldaki kültürünü şereflendiriyor. 1930'dan 1900'lerin sonuna 2000 başına kadar kaplayan aşk hikayesi, ailelerin geçmişine doğru da gitti. Onların eski eşyalarını da gördüğü ve burada gördüğünüz gibi onları topladığım için sergiliyor. Şehir müzeleri yaşadığımız şehre ait olmayı, günlük kullanım eşyalarımızın önemini, onların da değerli olduğunu, illaki padişahların, paşaların, kralların portreleri, eşyaları, mücevherleri değildir önemli olan. Bakın burada sergilediğim gibi basit bir vatandaşın saç tokası, ucuz küpesi, çocukluk oyuncağı, kalem, okulda kullandığımız silgi, bunun gibi şeyleri, eski radyolar, saatler, şekerlikler, biletler, milli piyango biletleri, kibrit kutuları, eskiden kibrit kutularının üzerinde çok güzel resimler vardı. Bunun gibi şehri bize hatırlatan, yaşadığımız günlük hayatın eşyalarını çok önemli, kralın koleksiyonu gibi. Eskiden müzeler kralları, padişahları gösterirdi. Artık müzelerin sıradan günlük hayatı, günlük vatandaşları göstermesinin vakti geldi.
Ben bu binayı aldığımda Çukurcuma çok yoksul bir mahalleydi. Son 20 yılda değişti. Burada galeriler açıldı, kahveler açıldı. Eskiden böyle değil, yoksul bir yerdi ve benim hikayenin Masumiyet Müzesi romanının da öne çıkarılan, anlatılan ailenin hayatı da yoksul bir ailenin bir baba öğretmen, anne terzi, ay sonunu zor getiriyorlar. Kızları zengin bir adama, o da amcası, yani uzak akraba aşık oluyor ve bu aşk bütün romanı kapsıyor, neredeyse patlıyor diyelim ve bu aşkı yatıştırmak için eşyaların tesellisini arıyor kahramanım Kemal. Teselli ise eşyaları dokundukça, güzel hatıraları hatırladıkça bir yandan hem teselli oluyor, bir yandan da farkında olmadan mütevazi bir şehir müzesi yapıyor. Ben Masumiyet Müzesi'ni düşünmeye başladığım zamanlar, yani 1990'ların ortalarından günümüze 30 yılda şehir çok değişti. Zenginleşti, nüfusu arttı, çeşit çeşit göç oldu. Hem ülkenin, Türkiye'nin içinden hem de Türkiye'nin dışından. Masumiyet Müzesi bu değişimlere de etkiler taşıyor. Ama eskiden İstanbul ne güzeldi, ne hoştu demiyorum. Burada altını çizdiğim düşünce, hepimizin günlük sıradan hayatı ilginçtir. Eskiden ya da yeniden, bugün ya da geçmişte. Önem vermediğimiz eşyalar aslında hatıralarımızı canlandırdı. Şehrin fark etmediğimiz gizli güzelliklerini, şiirini, dokusunu ortaya çıkardı. Hafızalarımızda sakladığımız konuşmalar, laflar, hatıraları muhafaza ettiği için önemlidir. Eşyalar yalnızca uzaktan baktığımız, elimize alıp unuttuğumuz şeyler olmamalıdır. Eşyaların içinde hatıralarımızı, geçmişimizi, dilimizi, hikayelerimizi saklayacak bir güç vardır. Buna eşyaların teselli gücü, hatırlama gücü diyoruz ve Masumiyet Müzesi hem roman olarak hem müze olarak roman olarak eşyalar üzerinden bir hikaye anlatıyorum. Müze olarak şehrin günlük hayat eşyalarını gösteriyorum size ve romanı hatırlamanıza ya da şehri hatırlamanızı istiyorum. Vitrinleri kurarken, şu gördüğünüz vitrinleri yaparken de şu mantığı izledim. Romanın her bölümü müzede bir vitrin olacak. Arkadaşlarımın kutuda dedikleri, Batılıların kabine dedikleri kutularla, kutuları vitrin olarak kullanıyor Masumiyet Müzesi. Bakın şurada bir tane soba borusu deliği görüyoruz. Çünkü roman kahramanı Kemal aşktan yorulmuş olarak yatakta yatarken yukarıda sobanın borusunu, perdeyi görüyor. Onun da Tersten gördüğü için şurada tersten gözüken bir kalorifer borusu, bir perde, bir soba borusu. Bunlar günlük hayatımızda görüp bir saniye bile üzerinde durmadığımız, onların rengini, üzerindeki bakın kalorifer borusunu kapatan, kalorifer soba borusu deliğini kapatan kapağın üzerinde bir işleme var. Buna sıradan bir çok kitlesel olarak üretilmiş fabrikalardan çıkmış eşyaları sergiliyorum burada. Özel, çok pahalı şeyleri değil ama bu eşyaların kendi aralarında tutturdukları bir şiir, bir türkü, bir renk, bir şey var. Müzenin araştırdığı, saptamaya çalıştığım şey günlük hayatın şiirini ucuz eşyalardan, bir kenara atılmış eşyalardan üzerinden anlatmaya çalıştım. Roman da öyle. Füsun'un küpeleri düşüyor. Bütün hikayeyi bu tetikliyor. 1990'ların ortasında bir dönem her sabah kızımı okula götürdüm. Okula götürdükten sonra da yürüyerek yazıhaneme gider roman yazardım. Yolum her zaman bu müze, bu evin olduğu sokaktan geçerdi ve kendi kendime ya bir roman yazsam, bir de müze kursam, ikisi arasında ilişki olsa, evde bu olsa derdim. Sonunda bu fikrimi uygulamaya karar verdim ve her yerde ev baktım, tellallarla, komisyoncularla ev ev gezdim. Bu konuda öteki renkler üzerinde, İstanbul'un mimarisi üzerine, ev arama üzerine bir yazı yazdım. Çünkü bir dönem komisyoncuların yaptığı gibi hort bir kapı açılıyor, bir eve giriyorum. Yerlerde oturan insanlar, bir tane alıcı gelmiş çünkü onlar kiradalar. Ve o kadar çok şey gördüm ki bunları yazdım. Sonra o insanların hayatlarını, benzer insanların hayatlarını ve eşyalarını anlatmak istiyordum. Aradık, aradık, aradık. Bir türlü bir evi bulamadım ya da beğenemedim. En sonunda ne diyelim, tellal ya da komisyoncu ya da emlakçı dedi ki bana, abi sen de hiçbir şey beğenmiyorsun, ne yapacağız? Nasıl? Bana sen söyle ben bulayım bari. Ya şu ev, bu evi gösterdim. Bunun gibi bir şey istiyorum. Tamam abi alayım sana. Satılık değil ki. Ben alırım abi sana bunu dedi ve aldı.